Evet arkadaşlar, önce yasal uyarımızı mutlaka okuyalım. Kesinlikle al sat tut yatırım tavsiyesi değildir deyip hemen grafik analizlerimize başlayalım. İlk önce bugün dilimizin döndüğü kadar size birkaç hisse anlatmaya çalışacağım. Burada benim sekmem var. Wave Trigger ne işe yarar? Günlük grafikte anlık trend süresini gösteriyor. 38 gündür boğa trendinde. Minimum trend süresi 88 gün. Yani gayet taze bir trend. Boğa trendi minimum trend süresinin altında olduğu için devam edeceğinin bize bir fikrini sunmaya çalışıyor bu Wave Trigger sekmesi. Buradan fikir aldıktan sonra hemen grafiğimizi açıyoruz. Grafiğimde ben Wave Trigger, HGV Trade Wave kullanıyorum. Benim trend takipçim. Burada da ufak tefek size anlatacağım bilgiler var. Biraz yazıları büyütelim. Göremeyen arkadaşlar oluyor. Deneyimlediğimiz kadarıyla 20 yaptık mı iyidir. Bu beyaz kesikli çizgim. Öncelikle onu size söyleyeyim. Bu ne diyor arkadaşlar? Fiyat diyor ki buraya geldiğinde ya beni sal diyor. Ben çok yoruldum diyor. Ben çok yol gittim diyor. Ben de biraz salacağım diyor. Bu beyaz kesikli çizgiler yukarıda ve aşağıda bu ifadeyi bize sunuyor. Burada da zaten gördüğünüz gibi aşağı buradan sonra özellikle kırmızıyla beyazın kesişiminden sonra 37-20 civarından sonra aşağı bir salınım olmuş. Şimdi destek direnç bölgelerimi açıyorum uzun vade. Burada gördüğüm, şimdi size de aktaracağım en önemli destek 33.53, hatta şunu sarı yapalım kafamız karışmasın. 33.53 çok çok önemli. Hatta size bir tane daha destek göstereceğim. Trend değişiminin öncesinin en yüksek barı. Bu da zaten hemen hemen aynı yere geliyor. 33.87. Burayı şimdi not edin. Bir bölge olarak alın burayı. Bölge neresi arkadaşlar? 33.87 ile 33.53 bölgesi. Bu bölge niye önemli? Bu bölgenin üstünde fiyat kalmayı sağladıkça bu trend, taze olan trend devam edecektir arkadaşlar. Kesinlikle bu trendin devamının şartı 33.87, 34.30 bölgesinin üzerinde kalmasıdır. Bu bölgenin üzerinde kalmayı başarırsa da gideceği, göreceği yer trendin uzun vade direncime göre 40.45 seviyesi olacaktır. İzlemeniz gereken yer bu. Buranın aşağısında ben yükseliş beklemem. Yükseliş trendinin devamını beklemem. Ha, bu demek değildir ki düşecek. Hayır. Burada yataya da sarabilir. Anlatabildim mi? Buradan Aşağı da inebilir. Fakat bu bölgenin aşağısında sadece mal taşıtır. Tabiri caizse hamallık yaptırır arkadaşlar. Bu bölgenin üstünde ise trend kesinlikle devam edecektir. Burayı kesinlikle not almanızı istiyorum. İleride tekrar bakacağız. Şimdi Sasa'ya geçelim bir de. Bakalım Sasa'da ne var? Sasa'da da az önce anlattığım olay trigger seviyesinden sonra bir yataya sarma. Uzun süredir devam eden bir boğa trendi. Hemen destek direncimi açıyorum. Burada görünen net bir şey var arkadaşlar. Bakın şu bölgeyi size işaretleyeceğim. Bazı arkadaşlar anladı hemen. 143.02 direnci 4 gündür vurmuş, kafa atmış, üstünde kapatamamış. Üstüne geçmeye çalışmış, kapanış yok. Kafa atmış, geri gelmiş. Direnci kırar gibi yapmış, yine kapatamamış. Yani burada çok güçlü bir direnç var diyor bize. Net olarak şu işaretlediğim görüntü 143.02 bölgesi nokta olarak almayın. Az altı az üstü olur. Bölge olarak alın. Bu bölgede çok sağlam bir direnç var arkadaşlar. Bu geçilemezse aşağı bir salınım kaçınılmaz olur. Aşağı salınımda desteğimiz, uzun vade desteğimiz 125. Bu 125'e çok yol var. Evet doğru. Ne yapıyorum? Hemen orta vademi açıyorum. Orta vademi açıyorum. Şunu siliyorum. Yakın zamanda nerelere hareket edebilir ona bakalım. Şunu da silelim. Kafamız karışmasın. Şimdi size iki yer işaretleyeceğim. Ana direncin 143.02 az önce gösterdiğim geçilemeyen direncin bir alt desteği ve bir üst direnci. Şimdi bu destek 143 yani ana direnci kırılırsa ilk hedef 147.58 çok net. Aşağı gelirse salınım olursa geçemeyip ilk hedef 138.96. Burada fiyat dalgalanma yapabilir. Çünkü ana direncin bir üst ve bir alt desteği. Bu iki ana dirençten sonra bu iki destek ve direnci mutlaka takip edin. 138.96'nın alta kırılması 136'yı getirir. 147'nin üste kırılması da 151'i getirir arkadaşlar. Sasa'da bu seviyeler çok yakın şu an ve çok önemli. Şimdi Petkim'e de bakalım. Petkim'de bakalım ne yapmış? Bir dalgalanma var yatay kanalda. Bakın şurayı da size göstereyim hazır gelmişken. Daha sonra bunları isteyen olursa anlatırım. Benim trend takibimde turuncuya ilk dokunuşu bakın. Hiç dokunuş yok. İlk dokunuşu yeşile kadar %100 tepki verir. Bu hiç şaşmaz. Bunu daha sonra grafiklerde de örnekleriz zaten. Bunu not aldıktan sonra hemen destek direncimi açıyorum. Burada yatay bir kanalın içinde ne yukarı kırabilmiş Ne direnci geçebilmiş ne de aşağıda destekten aşağı salmış. Bakın, geçilemeyen bir direnç. Burada çok hızlı bir yukarı ve geri geliş. Burada geçilemeyen bir direnç, tekrar aynısı. Bu direnç neresi? Hemen işaretleyelim. 14.82 direnci bir türlü geçilememiş. Aşağıda ne var? Aşağıda ne var? Bakın. Bir fake var burada ama kıramamış burayı. Burası da neresi? 13.48. En önemli seviyeler bunlar arkadaşlar. Şu an bu grafikte en önemli seviyeler, trendin yönünü belirleyecek seviyeler daha doğrusu. Bunlar 14.82 üstü boğa trendi devam. 13.48 altı yataya sarar veya trend değişir, ayı trendine geçer. Bu iki seviyeyi mutlaka not alın. Ya hocam bunlar çok uzak, biz yakın trader'ız diyen arkadaşlar için de hemen şöyle orta vade dirençlerimi açacağım. Size burada geçiş bölgesini anlatacağım. Şunları siliyorum kafamız karışmasın diye. Şimdi geçiş bölgesini işaretleyeceğim. Altta 13.99, üstte 14.31. Şöyle de büyütelim. Kesikli çizgimde 14.15'te. Şimdi burası ne işe yarar? Şöyle bu bölgeyi işaretliyorum. Geçiş bölgesi nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bir otobüste şehirler arası seyahat ederken mola verdiniz değil mi? Molaya herkesin ihtiyacı vardır. Bu fiyatlar için de geçerli. Yani bir fiyat sürekli yükselemez. Sürekli de düşemez. Bunun için bu geçiş bölgesinde dinlenmesi şart. Bu da nasıl olur? Fiyat gördüğünüz gibi bir yükselişten sonra bu bölgeye girmiş. Bu bölgenin üst kısmında bir hemen artı bulalım, koyalım. Burada zaman geçirmesi, yani 14.15 ile 14.31 arasında dinlenmesi, yatay olması kesinlikle olumsuz hiçbir şey ifade etmez. Hatta bu trendin yükselişi çok çok önemlidir. Ne zaman korkmaya başlarız? Ne zaman korkarız? Şimdi eksi koyacağım yerden. Eğer fiyat burada gezinmeye başlarsa, yani 14.15 13.99'da gezinip 13.99'da alta kırarsa fiyatın göreceği yer, ilk göreceği, en hızlı göreceği yer 13.77 olur. Geçiş bölgesinin önemi budur. 14.31'in geçiş bölgesinde dinlendikten sonra yukarı kırılması 14.82'ye trendi taşıyacaktır arkadaşlar. Şu direncin yukarı kırılması bu hedefi bize kesinlikle gösterecektir. İlk günlük videomuz bu kadar. Biraz hızlı oldu. Ayarları henüz tam yapmadım. Seste biraz sıkıntı var. Görüntüde olabilir. Mutlaka yazın. Her gün sizler için video çekmeye çalışacağım. Dilim döndüğü kadar. İstediğiniz her hisseyi yazın, pariteyi yazın. Kriptoda olur, Forex'te olur. Hepsine bakarız. Vaktim yettiğince, dilim döndüğünce size yardım etmeye çalışacağım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyelim.
Anlamadığınız şeyler olursa da yazın. Destek direnç nedir diye bilmeyen arkadaşlar bile olabilir. Çok doğal. Onlar da yazsın. Bir videoda onlar için çekeriz. Her şekilde elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi kazançlarınız olsun.